Yiğit Efe. Geçen akşam ajanların peşine takıldığında gördüğün kız. Nasıl birine benziyordu?
Yüzünde maske vardı Aslan. Bir tek uzun siyah saçlarını görebildim.
Bu kadar tehlikenin içinde o kızın orada ne işi vardı acaba? Vallahi o evde benim ödüm koptu. Yani bir insanın bilerek oraya girmesi için deli olması gerekiyor. Şirketin kullandığı biridir belki.
Bilmiyorum ama çok akıllıydı. Böyle birini daha önce hiç görmemiştim.
Ben de.
Buyurun gençler.
Ya alt tarafı bir turşu istedim. Beynimi yedi, beynimi.
Ne oldu kuzen?
Kamil abi alçıya aldı bizi.
Ya dedik ki abi sandviçin içine turşu koyar mısın? Demez olaydım. 1958'deki küresel turşu krizini bilir misin diye başladı bitmedi. Sayesinde kornişonun soy haritasını bile biliyorum be kardeşim ya.
Abi rica ediyorum sen bir süre gülme ya. Zaten korkunç evde 5 dakika boyunca duyduk. Sen bir süre gülme.
Tamam.
Benimkisine neden domates koydurdun? Ya biliyorsun yemiyorum.
Ya Kamil abi aklımı aldı. Vallahi dikkat edemedim kuzen ya.
Tamam. Ver.
Aa! Ne oluyor ya?
Tonguç iyi misin?
Ya elektrik çarptı. Ya bu robot alt tarafı 12 voltluk değil mi? Nasıl elektrik çarpıyor?
O da yıldızlar sırrı.
Komik mi şimdi bu?
<laughs> Zıplamanı görmeliydin kuzum. Artık insanlara havada durdum, şahitlerim var diyebilirsin.
Komikse kendinizi çarpın.
Amma abarttın be kardeşim. Hep bir topu 6 voltluk canı var garibimin. Al bak al. Al. Aa! Acıdı.